Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşırım. Garbın afakını sarmış saçım sırrı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçaklığa uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı.
Verme, verme dünya.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da fida. Etmesin tek vatanı da dünyada cüda.
Ruhum.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Bu ezan Değmesin mabedimin göğsüne mahrem eli.
Değmesin.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi.
Ebedi yurdumun üstünde inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her türlü hamlan ilahi boşarım kanlı yaşım.
Fış.
Fışkırır ruhi mücret gibi yerden naaşım.
O zaman.
O zaman yükselir arşa değer belki başım. Dalgalan sana şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebedi.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı var milletimin istiklal.